Bugün Minecraft'ta canlar kule savaşlarındayız ve ooo, direkt yanıma vermişler seni bebeğim.
Ne? Ben o değilim oğlum.
Bu ne lan? Aa, yumurtaların görüntüsü farklı.
Ben o değilim.
Hüseyin beni öldüremez, hadi görüşürüz.
Ne ala oğlum, ne yapıyorsun lan?
Seni hiç ilgilendirmez. Golem, Creeper. Creeper var. Aa!
Senin ben gelmişine geçmişine. Ay burada kaldım ben.
Dur.
Dalga makara mı bu?
Yok canım, ne alaka? Ananı. Aa! Ben düşüyorum. Dur. Canlar dur.
Oğlum burada şey var, ayı var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yaşarsın sen. Oo, üçlü mızrağım varmış lan, niye demiyorsun? Aa, aşağı atladı salak. Hop.
Öldüm galiba.
<laughs> Aşağı birini yolladım. Destek olur sana.
Senin ben gelmişini geçmişine.
Creeper.
Öleceğim.
Hadi görüşürüz. Öldü. Harbi öldü. <laughs>
Senin ben yapacağın işi gibi tüküreyim bir adam.
Ağlama lan, işine bak.
Kala kaldık. Arada bir tarafta Vex vuruyor, bir tarafta şu öküz vuruyor.
Hayır!
Aa, hadi oğlum.
Oğlum benim golemim anlık bana vurdu, çok korktum. Harbi diyorum.
Oğlum sana tıklayamıyorum ha. O özelliği kim kaldırdı ya? Game Teleporter var onun yerine. Tıklayayım mı ha?
Bana tıklayınca ne oluyor lan?
Seni seçemiyorum yani izleyici olarak.
Bana mı tıklatacaksın?
Ne yapıyorsun lan sen orada?
Base yapıyorum. Aa, tavuk.
İnşallah ayağın kayar da düşersin ya.
Hiç de bana bir şey olmaz. Hatta ata binemiyor muyum? Yürü git o zaman.
Oğlum ona da...
<laughs>
Oğlum havadan iksir yağıyor lan, adam havadan iksir atıyor. Lan adam uçuyor.
Uçuyor. Bayağı uçuyor şu an.
Taktik kasmış.
Kartopu falan yok mu benim ya? Aa, bana geliyor.
Oğlum adam öldü ki. Sen onu yemezse öldü. Oğlum la bu adam sarıya gitse ya düşürecek onu. Aa kafayı yiyeceğim.
Ya.
Aa la gitsene onu düşürsene. Aa.
Ya yazık.
Oğlum adam ölecek lan.
Ölmez.
Öldü. Oo. Oo.
Aşağıda su. Ben yaşıyorum. Ben yaşıyorum.
Sen nasıl yaşıyorsun oğlum? Ya şike yapıyor, böyle bir şey yok.
Ya ama yeter lan.
Git git tamam, git git o adama git, o adama git bak. Tepedeki adama git.
Bir daha tıklat bana.
Geliyor geliyor bak. Aha.
Hadi.
Oy! Adam öldü mü? Vallahi öldü.
Bir şey değil mi? Bir kalbim var. Şu an bir kalbim var.
Öldün. Yatağa düş, yatağa. Heh.
Ya oynuyorum ben bu oyunu.
Diğer eleman 2 players remaining diyor. Altta Warden var. Biçim o adam kendi kendine ölür ha bu adam. Warden var altta.
Harbi mi diyorsun?
Hasar yedi de nasıl hasar yedi o işi çözemedim onu şu an.
Ya o kadar Zoglin spawn ettim. Bebek Zoglin spawn oldu ya.
Aa Warden gidiyor, adama gidiyor. Warden adama gidiyor. Oğlum bu durdu şu an Warden.
Harbi mi?
Sıkıştı. Geri zekalı ya bu Warden.
Bir şey diyeyim mi? Şu aşağıdaki şeye bir şey vurabilirsem onu patlatırım ben.
Ya şu oyunu Yunus LP kazan. Oğlum Warden niye tepeye çıktı? Oo!
Oğlum adam nerede?
Oğlum adam AFK duruyor şu an, biliyor musun?
Harbi mi diyorsun? Aa, adam Warden'ı öldürdü.
Warden Warden gidiyor. Warden yine geri döndü. Warden'da bir mallık var.
Şansımı deneyeyim mi?
Deneme bence.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Ölmedim.
Ya da dene hadi. Ya deneme, dur.
Ulan bu şimdi mi denir? <laughs>
Dur dur deneme deneme. Gidiyor gidiyor. Warden gitti. Lan vur şunu artık Warden. Adam klavyeyi bıraktı biliyor musun?
Algılayamıyor Warden salağı.
Bırakın beni.
Aha. Aha.
Bırakın beni.
Oğlum bakışıyorlar şu an, kafayı yiyeceğim lan, dip dibe Warden vurmuyor adama.
Lan olan bana oluyor burada.
Oğlum nasıl vurmuyor Warden? Dip dibe lan adamı. Aha vur. Bağırdı.
Vallahi olan bana oluyor şu an.
Ah tamam.
Neredesin sen? Aha gene yanımdasın. Ben olsam yanıma gelmezdim.
Niye? Oğlum benden bir tane daha var.
Ben olsam... Hani?
Stupid Axolotl mu? Oğlum seni bulacağım.
<laughs> Ah, elmas bot attım. Gelme lan. Hoş, hoş.
Al.
Oğlum onunla çok fena troll yapılırdı ha. Neyse.
Ne o?
Ananı. Slime, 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 slime. Woohoo!
Ya nasıl ölmedim be adam?
Kardeşim.
Yapma.
Bunlar hep profesyonel hareketler.
Biri bana geliyor. Oğlum Warden spawn ettim.
Hadi, hadi. Ulan o ward'unu spawn ettin de önce seni ben öldüreceğim.
Nasıl olacak o iş be?
Öldürdüm.
<laughs>
Ben konuşmak istemiyorum.
Sen inşallah patlayacaksın ama.
Ben bir şey diyeyim mi? Şu an Warden bana
Ay vur. Vur oğlum. Oğlum iki tane Warden var aşağıda. Hadi la. Bir işe yarayın çocuklar.
tek atacak. Bana o Warden'ı tek atacak. Geldi. Bağırdı.
Hadi oğlum. Öldün mü? Oy aradığımız.
Sen neredesin? Ya öldürün şunu ya.
Tepelerin hakimiyim. Oğlum bak o Axolotl var ya benim canımı sıkıyor ha.
Oğlum üçlü mızrak falan varsa ya da kartopu, ok, yumurta.
Açık yeşil oğlum ya, açık yeşil paket ne lan?
Onun içinde bir şeyler depoluyor. Bir şey diyeyim mi?
Kala kaldık mı peki böyle?
Şu an Yusuf Emir çok böyle kritik yerlerde.
Bak fight çıkacak hocam. Bu fight'a Allah.
Hadi Yusuf Emir yaparsın. Hadi. Ölürsün ya, güveniyorum sana.
Ne diyorsun oğlum?
Abi video mu? Video canım benim.
Yok video değil. Partiden cevap verdin.
O altındaki blok neymiş lan senin? Aa ne güzel blok o.
Çapa kaç vuruyor? 4. Sen ne diyorsun? Sen ne dersin?
Sen ne dersin beyim? Varlığımı verirdim be.
Şurada kesin patlayacağız da. Ne haber?
Atlayacağım. Hüseyin hadi öldürdün.
Ne atıyorsun lan sen?
Hadi öldürdün. Atladın öldürdün oradan oraya. Bir şey değil mi? Bence o YouTuber veya challenge yapan bir insan.
Kim?
O gördüğün adam.
Rico!
Hiçbir blok kullanmıyor çünkü.
Allah Allah.
Hareket etmeden oyunu bitirmeye çalışıyor.
Cagal mı?
Ben sana söyleyeyim. O yüzden sen onu boşta itir.
Cagal mı?
Aha başladı oynamaya.
Sen nasıl bir dolandırıldın beni peki?
Ah kafası karıştı. Ah be, yapacağın işe tüküreyim. Aa vurdu sana. Vurdu sana. Hadi. Şu an çok büyük anlar dönüyor.
Şu an 10 IQ kullanma zamanı.
Evet Hüseyin abi 10 IQ kullanıyor şu an.
Şu an düşük IQ, şu an düşük IQ belirtileri gösteriyorum.
Şu an büyük. Adam üstüne atlayacak senin. <clears throat> Aha yatak.
Yemez o.
Yatağı keşke aşağı düşerken elinde bulunsaydı.
Gel lan.
Adamın elinde su kovası var.
Sıkıntı yok. Bizde lav var. O ne oluyor lan orada arkada gezgin tüccarmış o. Çık dayı sen biraz daha tepeye doğru çık. Bir tane su kovası gelse de aşağı atlasam yoksa öleceğim ben kesin ya. İki tane ward'um var değil mi bir de aşağıda?
Oğlum acayip olaylar dönüyor.
Oğlum adam nasıl o kadar blok çıkıyor ya?
Oğlum bir limit var. Limite çıktığı zaman çıkamayacak o artık. <clears throat> Hadi.
Beni sinir etmesin ha.
Hadi yaptın hadi. Ben o adamın yerinde olsam çoktan üstüne atlamıştım ha.
Ona... Evet ben de.
O bu arada adamın bir aynen geliyor.
Gel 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 lavuk gel. Gel hadi gel.
Lav koyamazsın onun olduğu kata. O sınır kat.
Gel gel küçük.
Kazma da mı çıkmadı oğlum sana?
Çıkmadı. Ay.
Koyamazsın demiştim. Aha! Adamın hemen <laughs> Oo! <laughs> Sokarım sana dedi. Üstüne atladı. Tepende. Oo, taktiksel oynuyor.
Oğlum nasıl ikinciyim ya?
Bir dakika lan. Sen öldün mü ki?
Ölmedi. Şike var.
Süre bitmiş olabilir mi?
Ya böyle bir şey olmaz. Benim kaçışım Prison Break'te yok be kardeşim.
Yalnız bir şey diyeyim, adamla ne uğraştım be yarım saat.
Onu gördüm, adam su koydu bak altına.
Sen benimle uğraş, benimle gel lan bana.
Sen ne anlarsın ya?
Bana gel lan. Yanlış koydum. Dakika bir gol bir ya. Yusuf Emir. Elmas yeri <laughs> git al şunu.
Yapma. Lan bunu nasıl?
Anneanne.
Ya oha ya. Yani oha.
Çok büyük ayıp etti kardeşim. Başlatamadım.
Ben hiçbir şey yapmadım. Bak şimdi gideyim mi bunun üzerine?
Başlatamadım. Ya siz öldüm ya.
Blok çıksa da yürüsem keşke bir oyun. Ne haber Bucky Boot? Bak gelme.
Evet Yusuf Emir sağdan elmas zırhlı bir kraliçe, arbaleti var ama oku yok.
Neymiş bu?
Yazık. Üzdü.
Aynen öyle. Gelme.
Müzik notası. Ya yap koyacağın yere tüküreyim. Bir tane doğru tutturamadı. Karşıda Gerizekalı! Onu ona mı harcadın?
Bilmiyordum ne işe yaradığını. Söyleme bana ya. Bilmiyordum ya.
Aa! Oğlum ona harcanır mı? Adam geliyor sana.
Bak. Bak çaka. Aa!
Adamın arkasında örümcek var. Adamın arkasında örümcek var. Üstüne atlarsa öldün. Aa! O zombi nerede?
Kan dönüyor. Kan kan. Burada nereden geldi lan o? Ben ki öldürmüşüm sözde.
Oğlum o zombi nereden geldi?
Oğlum burada kan dönüyor kan.
Yusuf arkanda.
Aha.
Arkanda slime var.
Sizin ben gelmişinizi geçmişinizi.
Altına koy. Ah be. <laughs> Hadi bakayım. Ya oğlum beni oha az daha ortaya koysaydınız.
Sana kötü bir şey yapayım mı?
Al.
Bak.
Oturursun. Ya ama bu kadar da olmaz ya.
Lan ölmedin.
He, ne oldu ki? <laughs>
Saymıyorum kardeş bunu.
Ben çok sayıyorum.
Oha öldüm ben. Ben öldüm.
<laughs> Al şunu öl.
Ya senin ben.
<laughs> Al şunu öl. Gel lan buraya. Ya ne yapıyorsun? Oha makro bastı. Makro bastı.
Lan ne oluyor?
Oğlum adam makro basıyor.
Lan ne oluyor?
Oha netherite kılıcı bulmuş. Yusuf kaç. Oho.
Topladı bana.
<laughs> Yusuf sana bir koysam <laughs> tadına doy. Ya bak.
Sana bir şey göstereceğim.
Kasıktan neyse. <laughs> Al bunu alamaz. Of.
Al şu eti.
<laughs> Erken git.
Kuzular neydi onun adı ya? Ne yapıyorsun?
Huya!
Senin ben.
Ben ölmedim, haberin olsun.
Blok geldi, o da kummuş. Böyle oyunun ta gelmişini ya. Lan başka blok gelse yaşayacağım ha.
Of.
Kum geldi şansıma.
Adam olana çok bile.
Burada bir tane it gördüm.
Hav hav.
Hava mı?
Hav hav. Oo favorim. Yürü git aşağı. Hayır hayır Vexler hayır.
Ne oluyor lan?
<laughs> Vexler'i spawn ettim kazara.
Yazık kafana.
Of. <laughs> Abi sağ az canım. Hop hop. Hayır artımdaki infested'mış. Hüseyin kırdığın zaman içinden silverfish çıkıyor.
O ne demek?
Lan ne oluyor? O nereden geldi?
Ha o ne lan? YunusLP, YunusLP, YunusLP ya.
Woo! Örümceğe koymazsam olmazdı.
Sen bu nasıl bir ölüş la?
Gaz beni zıplattı. Nasıl böyle diyor görmüyor musun? Bölgede yer kalmamış.
Bak şimdi bak adama şok getireceğim, hazır mısın? Bak adam hiç beklemeyecek böyle bir atlayış.
<laughs> Aşağı düş. Bir şey diyeyim mi? Bütün oyunu Gaz da öldürüyor şu an.
Bak şimdi.
Solundan da bir adam geliyor, haberin olsun.
Geliyor oğlum lavuk. Oğlum geliyor lan. Kum bak.
Aha kum.
Vere vere kum veriyor. Sizin ben oynayacağınız. Nana Einstein aynen aynen. Aynen kardeşim.
Sen patlıcanı kır. Ya bal kabağın.
Patlıcan nerede oğlum? Öyle bir şey yok ki oyunda.
<laughs>
Aynen kardeşim bence de bak sana çok katılıyorum aynen.
Yumurta mı? Of! Attım vurdu. <laughs> Adam yumurtayla kill aldı be.
Kaktüse oturmak isteyen varsa.
Ben
Ne?
ona da bak, onu adama atarsan fırlatır adamı o. Heh, aferin. Oğlum bir şey diyeyim mi? Yarısı fırlatılabilir eşyadan kazandın ha.
Sen ağlıyor musun?
Hüsam hadi yaptın hadi. Kalkan bu arada bir işe yaramıyor, sakın kalkan kullanma.
Bunu şimdi söyledin iyi oldu işte. Kardeş bak aynen aynen ondan aynen bak gel gel. Oha. Aşağı düşebilsem balta geldi oğlum.
Ne oldu lan?
Nedir right?
Hadi hadi. Kazanırsan tezahürat yap.
Ne yapacaksın?
<laughs> Al bunu. O ne lan, Ender Dragon yumurtası mı çıktı? O ne oğlum?
Enderman.
Ha. Hoppa Ender mi? <laughs> Yapmazsam içimde kal.
Reis bak peace diyorum la peace peace. Senin ben.
<laughs> Kıçına vurdu adam, aşağı attı.
Lan nerede diğer eleman? Aşağıda mı? Allah nasıl ineceğiz oğlum aşağı?
Oo aşağıda. Warden morden bir şey varsa aşağı at.
Yok ki oğlum ne vurduğunu bekliyoruz dayı burada.
Su kovası.
Panda var. Skolsoz atlayacağım zaten yok ki.
Panda öldü lan. <laughs> Öyle panda mı atılır aşağı?
Öyle gelişine bırakıverdik.
O sağ tıkla fırlatılıyorsa adama at onu.
Yok fırlatılmıyor. Altıma ateş yaktırıyor bu.
Üzdü. Onunla MLG yapardım neyse.
Su yok değil mi? Su yok değil mi?
Hiç su yok.
Enderman'le niye şey demir golem savaşıyor oğlum? Manyak mısınız siz ya?
<laughs> Normal bir şey bence. Aa, adam yukarı geliyor.
Nasıl? Slime blokla sence atlayabilir miyim?
Aha. Dur, atlayamazsın. Ben sana adamın üstüne atla dediğim zaman atla. Yani yaşayacağın mesafeyi hesaplayacağım ben sana. Oradan atlarsan yaşarsın adamın üstüne.
Lavuğa bu.
Oğlum adam geldi zaten. Ama slime block envanterinde bulunursa aşağı düşersen MLG yaparsın. Hadi atla, adam geldi.
Buradan atlanır mı?
Atlanır. Bak daha da yakın. Hadi. Adamsın be.
Oy! Hüseyin bu MLG'nin altında mı kalacaksın?
Öyle mi yapayım?
Bu MLG'nin altında mı kalacaksın Hüseyin hadi.
Ne yapacağım ki? Nasıl atlayacağım? Yatakla oluyor mu?
Aşağı atlar oluyor.
Bak oradan atlıyor şimdi. Geri zekalı.
Hadi Hüseyin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi. Oy MLG. Tamam.
Gel lan lavuk, gel gel buraya gel gel. Gel bekliyorum seni, gel hadi gel.
Şu an var ya büyük savaş var.
Geçiyor ki korkak.
E tamam yak onun şeyini.
Adam ol.
Yaksan adamın şeyini, odununu. Aa geldi aşağı. Oy bak kılıç çekti. Hadi. Oo.
Böyle böyle zınk bak. Zınk. Kolum.
<laughs> Aa uzağa koydular. Olmadı şimdi. Adam sana geliyor.
Bak bana. Ya sizin yapacağınız işe.
Oo! Yusuf Emir yaşıyor. Tamam. Bir kişiyi eledim.
Zor durumdayız.
Bir kişiyi eledim, o bana yeter. Gaz çıkarsa spawn etmeyin bak, vallahi bozuşuruz bak.
Piglin var. Aşağı attım piglin.
Adamın arkasına kaplumbağa koydum. <laughs> Çok alakasız.
Bak lava bak. Senin ben gelmişini geçmişini senin ben.
Öldün mü lan?
<clears throat> Öldüm.
Ay beceriksiz. Şimdi o elmas şey hangisi öldürdü seni? Yusuf Emir?
Kafası yeşilli biri galiba.
Tamam şu. Görüşürüz. Anam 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 anam. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Elime yatak geldi ya. Yatak da koymaya çalıştım ya. Yatağa koyamadığımı unuttum. Üzdü.
Yazık. Rezil aha şu lavuk bak aha şu.
Ha, onu öldürdüm az önce ben ya.
Oğlum ne oluyor lan? Bir sakin olun çocuklar. Çocuklar bir sakin olun ya.
Hüseyin Non-Existence 9253 öldürsene ya.
Gidiyoruz işte ona bakayım. İndik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Anne! Tamam sıkıntı yok. Al bu da benden. Hoppidik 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 hoppidik. MLG geliyor. Alırım MLG. Canlar bizden iyi MLG yapan yok ya.
Nasıl bir ölüş la? Elemanın ölüşü şaka mı?
Ben ölmedim.
Su var mı aşağıda?
Atayım mı suyu? Al aşağı su bıraktım.
Yok. Atladım.
Aa senin eleman geldi. Ne yapıyorsun lan?
Birini öldürdük. Lan nasıl ölmedi o ya?
Hayır. Hayır.
Senin ben.
Oy! Dur. Hayır!
Senin ben.
Ulan bütün oyunu elmas kürekle öldürüyorum. Tutmayın beni.
Çok sinirlendim şu an.
Tutmayın. Oğlum yemek yok. Yemek lazım. Acilen yemek lazım bana. Aa pasta. Tamam. Oğlum birinden elmas kılıç düştü, alamadım. Oğlum adamın elmas kılıcı alınmıyor.
Oğlum şike var.
Koydum. Koydum. Yani bak kısa laf direkt koydum yani. Oğlum aşağıya bir tuzak açmışım. Su açtım. Bütün sazanlar aşağı atladı. <laughs> Elimde elmas kürek var.
Sazanavi.com.
Harbi öyle bu arada ya. Hadi bakalım. Ben geçen el güzeldim. Aha direkt öldü. Herkes aşağı düşüp ölüyor. Ne oldu şimdi onu yaptığında? Ha? Al şunu.
Öldüm.
Ölmedin ölmedin. O Chorus Fruit'i yerse bana ışınlanırsın, uzak dur. Nereye ışınlandı lan o? Adam bir yere ışınlandı bu arada. Yokluğa ışınlandı adam.
Geri zekalı. Böyle koyarlar adama.
Azıcık birikmiş. Ama azıcık. Elitra geldi. <laughs> Elitra geldi.
Anası. Koklayıcı yumurtası severseniz.
Oo, bana hiç bulaşmayın. Wither iskelet yumurtası. Dur Can abi bunu şöyle yapacağız. Ah be, yemedi. Hop tamam, ben uçuşa geçtim, hadi görüşürüz. Geliyorum. Bırakmam <laughs> seni, gel buraya. Hayır. Hayır.
Tamam.
Tehlikeli olaylar oluyor.
Hayır. Hayır. Bırak beni. Hayır. Tamam. Canlar şu an aşırı barışçıl bir şekilde oyun oynuyorum. Etrafta köylü vardır umarım. Ominius iksir içtim. Elmas blok geldi.
Sen beni asla öldüremezsin bu arada.
Neredesin bilmiyorum ki.
Kendime ev yaptım.
Aferin. Şöyle su şişesi atayım da bari barış niteliğinde oldu anlaşıldı.
Ama bir şey gelsin ama artık bana ya.
Aynısından ben de muzdaribim biliyor musun? Oğlum elmas geldi. Oğlum ne oluyor? Full elmas falan geliyor bana.
Allah Allah.
Evet. Canlar bak bu taktiği de herkes söylemez. <laughs> Hadi görüş. Oha! Oha! <laughs> O kadar suyun arasında. Fişek atayım mı? O ne demek lan?
Artık onu da sen bileceksin. Ne fişeği acaba?
Dur ben bunu bir tehdit olarak nitelendirdim. Fişek atayım mı ne demek oğlum?
Oğlum Ward'um kimin pet mi?
Lan Ward'u mu spawn ettin sen?
Yo. Sen sürekli uçacaksın mı böyle? İğrenç iğrenç.
Ben şu an millete sataş öldüm.
Öldün mü?
Evet Hüseyin bir şey diyeyim mi? Şuradaki Warden'ı aşağı ittirirsem oyunu kazanırsın.
Nasıl aşağı ittireyim oğlum onu?
Ben bilemem.
Hiçbir şey yok ki zaten bende.
<laughs> Bu ne, adam harbi ev yapmış kendine ya, yatağına.
Görmüş olduğun gibi. Bak kapısı var bak burada bak kapı.
Bir şey diyeyim mi? Oyun boyunca orada dur, shift'e bas, seni bulamaz o adam.
Zaten adam aşağıda nasıl gelecek ki buraya?
Tam altında bu arada adam büyük ihtimal elmas set diziyor şu an kendine benim ekipmanlardan söyleyeyim.
Senin ben. Bir şey deneyeceğim.
Ben olsam MLG denerdim kardeşim. O nasıl bir hareket oğlum? <laughs> Oha adam şehir değiştirdi. Süreye dikkat et.
Sakin ol sen bakayım.
Kılıcın var mı? Adamın kılıcı var. Hadi aldın, hadi aldın. Oy!
What? Dın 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 dırıt dırıt.
Adam oynuyor ya.
Oğlum bug'a girdim. Düşeceğim. Vallahi düşeceğim. Oğlum direkt öleceğim.
Hiçbir şey olmaz.
Direkt öleceğim.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Ya nasıl hiçbir şey olmaz. Direkt öleceğim.
Ölmezsin sen. Ama bir damage yedin gibi.
Senin ben.
Almanca no. Demir bak vallahi kalbini kırarım.
Ah lazım olur.
He? Sen buraya gelebileceğini mi düşünüyorsun o şekilde?
Bu ne lan?
<laughs> Ya slime block kırdı ya. Of. O kadar belli miydi? <laughs>
Biraz. Senin ben.
Oy! Üçlü mızrağı yedi. Helal olsun. Tam kafadan.
Üçlü mızrağı vardık.
Hani bir de tam kafadan yedi, çok tatmin oldum. Billah! <laughs> Öleceğimi hiç düşünmemiştim.
Yani ben düşünmüştüm şahsen o hareketi yaptıktan sonra.